Bu sefer ne oldu?
Bu böyle olmayacak Neşe. Bu adam hayatımızdan çıkmıyor. Kızım böyle iyileşemez ki. Söylediğim gibi Doğa'nın eski düzenine ihtiyacı var. Kızımı alıp bir süre annemlerin yanına Eskişehir'e gideceğim. Telefon nerede? Kara'yı arayacağım.
Sabah Doğa'ya verdin ya abla. Belki oynar diye. Ah benden ara.
Ben de kafam kaldı.
Efendim Neşe?
Kara benim Ayşe.
Ha, özür dilerim. Buyurun komiserim.
Şimdi sana bir dilekçe yollayacağım. Bir süre izin alacağım da.
Tabii ama kötü bir durum yok değil mi?
Yok yok. Kızımla Eskişehir'e gideceğiz.
Anlaşıldı komiserim. Hallediyorum hemen.
Sağ ol Kara. İyi mesailer. Bu tamamdır. Şimdi bilet ayırtalım. Merhaba, iyi günler. Ben Eskişehir'e iki bilet ayırtmak istiyordum.
Ben bakarım. Geldim. Buyurun.
Sayın Savcım, hoş geldiniz.
Ters bir durum yoktur umarım Sayın Savcım.
Buraya sizin için değil, Doğa için geldim. Annesinin telefonundan arayıp beni çağırdı.
Doğa ne anlatıyor acaba?
Beni haftada bir görmek az geldiyse daha fazla görmek istediğini söylemek için çağırmıştır. Bu neredeyse kesin. Kızım benden ayrılmak istemiyor.
Bu kadar saçma bir şey düşündüğüne gerçekten inanamıyorum. Hayal kuruyorsun bence. Hem de çok saçma bir hayal.
Birazdan savcı çıkınca kendi kulaklarınla duyarsın.
Doğa ile konuştuk. Kızınız sizden davacı.
İkinizle de kalmak istemiyor. Yani velayeti ikinizden de almak istiyor. Yani bir savcı olarak ne böyle bir görevim ne de aile işlerinize karışmaya hakkım var. Ancak söz konusu küçük bir çocuğun psikolojisi olunca insan duramıyor. Kızınız doğru dürüst tanımadığı bir insanı arayıp da yardım istiyorsa orada ciddi bir sorun var demektir. Ne yapıyorsunuz siz? Doğa bir sürü şey yaşadı. Ve bu duygu fırtınası içinde hiç olmadığı kadar size ihtiyacı var. Aranızdaki güç savaşına kendinizi o kadar kaptırmışsınız ki sizin için en önemli kişiyi tamamen unutmuşsunuz. Doğa yorgun, sevilmeye layık olmadığını düşünüyor. Kırgın, acısını da öfkeyle yansıtıyor.
Ben böyle olsun istemedim. Ben sebep olmadım buna. Sadece kızımı korumak istedim. Ama maalesef elimde olmayan şeyler var.
Asıl ben sebep olmadım. Doğru düzgün göremiyorum bile kızımı. Nasıl sebep olayım?
Gelinen noktada suçu birbirinize atıp kavga etmeye devam ederseniz doğayı kaybedersiniz. Hala anlamıyor musunuz? İkiniz de sebep oldunuz. İşbirliği yapmaktan başka çarenizin olmadığını anlamanız gerekiyor. Ben şimdi gidiyorum. Umarım dediklerimi salim kafayla düşünürsünüz.
Ben sizi yolcu edeyim savcı hanım.
Mahkemede bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Haftada bir gün bile olsa çocuğumu görebilmemi sağladınız.
Ben sadece Doğa için en iyisi neyse onu yaptım. Teşekküre gerek yok.
Yine de beni duyduğunuz için teşekkür ederim.
Bir daha odama girmeden önce kapıyı çalarsınız artık.
Mutlaka.
Seni aslında var ya bir bardak suda boğmak istiyorum.
Aynen. Ben de seni birbirimizi bir bardak suda boğmak istemenin dışında ortak bir noktamız daha var. İkimiz de haklı olmanın sevdiğimiz birini mutlu etmekten daha önemli olduğunu sandık. En kıymetlimizi kavgalarımızla üzdük.
Uzun zamandır ilk kez haklısın. Ama bir ortak noktamız daha var.
Doğa.
Evet. O ikimizin kızı. Ben Doğa'nın mutluluğu için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Yapacağız. Birlikte yapmak zorundayız. Yoksa kaybedeceğimiz tek şey kızımız olur. İnsan yetişkinliğinde ne yaşarsa yaşasın koymuyor da. Çocukluğu kötü geçtiyse acısını bir ömür boyu unutmuyor. Buna izin veremeyiz.
Tamam. O zaman bundan sonra kızımızın mutluluğu için kavga etmek yok.
Yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.